Maşallah. <laughs> Anıl beni güzel çekiyor. Evet arkadaşlar gördünüz. Ne yaptık? İlk önce Amarok F otuzu çekmeye çalıştı. Rahat çek. Çünkü eğim var zaten. Dediniz hadi oradan ben de çekerim onu. İplik bağlasan çeker falan dediniz biliyorum. Ama sonrasında F otuz işte bu gördüğümüz kaplama filmiyle, araç kaplama filmi, evet yüzde yüz poliüretan filmiyle arkadaşlar Amarok hafif eğimde yukarı çekmeyi başardı.
Evet, yüzde yüz poliüretan.
Bir yerde takıldı. Kaldırımın oraya denk geldi. Ama eğim de vardı. iki nokta iki tonu çekebildi. Biz bunu kaç kez katladık?
İki sefer falan katladık. Çok fazla vurmadık. Daha kalın bir malzemeyle katlayarak yapmış olsak herhalde offroad'a girerdik diye düşünüyorum.
Ya vallahi olabilirdi yani. Şaka bir yana arkadaşlar şu an Krom Detay Merkezi ve Cam Kaplama Merkezi'ndeyiz artık.
Film merkezi diyelim.
Film Merkezi. Evet, sen daha güzel söyledin markanı.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bizim esas konumuz bu değil. Bu bir şovun parçasıydı. Ne yapacağız? Anıl'da Türkiye'de sadece iki tane olan, ikincisi kendisinde bir otomatik cam filmi kesme makinesi var. Yani o geleneksel metotlarla elle falan yapıyoruz ya, şablonu çıkartılıyor. Öyle değil arkadaşlar. Marka modeli giriyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, çat diye hop size çıkartıyor. Aday aracımız da bu. Bir müşteri aracı zaten.
Evet, müşteri aracı.
Çok merak ediyorum. Siz de eminim merak ediyorsunuz. Şu milimetrik hatta mikronluk işi bir görelim.
Aynen.
Anıl, şimdi programımızın adı bu.
Aracımızın marka modelini buradan seçiyoruz. Program zaten SolarGard'ın kendi programı. Saint-Gobain grubunun programı. Saint-Gobain birçok aracın cam üreticisi olduğu için camların birçok aracın burada çizimleri mevcut. Burada aracı seçtikten sonra hangi cam kestireceğimizi seçiyoruz. Ondan sonra cihazımıza yolluyoruz. Cihazımız da kesiyor, bize veriyor.
Peki sadece Saint-Gobain mi? Mesela benim arabanınki ayrı. Benim de çok hoşuma gitti. Ön camlar da kötüydü. Şimdi arkadaş söküyor hatta.
Evet.
Benimkini de yapacağız.
Hı hı.
Ama farklı marka.
Olabilir ama Saint-Gobain grubu sonuç olarak bütün camlar, yani mesela bize gelen versiyonu başka bir cam olabilir ama dünyada başka bir aynı marka Saint-Gobain grubu camla gitmiş olabilir. Sonuçta adamların elinde e, bütün camların çizimleri mevcut. Mesela şöyle söyleyeyim, Megane Sedan yok mesela.
Hmm.
Çünkü burada üretiliyor ve e, pazarı çok küçük bir araç.
Hmm.
Megane Sedan yerli üretim cam kullanıyor. Egea tipi olarak var. E, onun dışında çok çok eski modeller yok.
Hmm. Aynı zaten sonuçta. Mesela E yirmi bire baktık.
Evet, E yirmi bir yoktu.
Yoktu. Ama E otuz dört kasa. Bir de E otuz iki kasa vardı.
Evet.
doksanlardan hatta seksenlerden.
Aynen, aynen. Burada windshield dediğimiz e, ön cam için dış koruma filmimiz de var bizim. Bu onun kesim şeyi. Aynı zamanda iç cam filmi için de kesilip kullanılabiliyor.
Hmm.
Bu arka camımız, bu da ön camımız. Ön camımızın ucunda mesela görüyorsun abi, şurada iki tane küçük çentik gibi bir şey var.
Hmm.
Bak abi gel.
Hemen gelelim ona bakalım.
İçten yapmak için şuraların kesimleri orada gördüğümüz.
Hmm, o kadar en incesine kadar giriyor yani işin.
Aynen. Dış koruma filmi düz gösterirken iç koruma filminde o detayı vermişler. Buradan seçimimizi yaptıktan sonra cut diyoruz.
Burada filmlerimizi yerleştirdi.
Makine bu zaten, değil mi?
Evet.
Yani bir plotter gibi zaten hani e, projeleri vesaireleri çizdiğimiz makineler tarzında çalışıyor.
Aynen.
Aynı mantık bir plotter.
Ya aslında plotter'dan çok farklı değil. Çok e, ekstrem, sadece hassas çalışıyor. Mesela biz bu filmi üstünden kesiyoruz ama alttaki jelatinini kesmiyoruz.
Hmm.
Yani burada çok ciddi bir hassasiyet var. En zor mesela kıyı köşe kelebekleri bile, özellikle golfün mesela kelebeği çok öndedir ve çok zordur çekmesi. Bunu serçe parmağınızın ucuyla yapıştırabiliyorsunuz.
Tık diye takır.
Aynen.
Evet, güzelmiş.
Cihazımızı açtık. Filmimiz falan bağlı. Ee, şuna basarak malzemenin ölçümünü yapıyor. Malzememiz bir elli iki, bin dört yüz seksen yedi milimetre olarak ölçtü. Tabii tekerlerin bastığı paylar falan filan var.
Şu an açıldı. Kesim başladı. Bu hangisiydi? Şu an ön camı mı yapıyor? Hı?
Şu an ön cam, evet.
Şimdi o zaman senin işaretlediğin parçayı yapıyor. Ondan sonra bir sonraki parçayı yapıyor.
Evet. İstersek sadece bir ön camı da kesebilirdik. Sadece hmm. kelebekleri de kesebilirdik. Onu bize kalmış. Bazı araçlarda ön camı ke- kesmiyoruz. Çünkü radar kısmının çizimi farklı oluyor. Araçlarda radar olduğunda farklı kesmek gerekiyor. Onu mesela kesmiyoruz. Aracın üzerinde yine kesim yapıyoruz.
Ya bu gerçekten güzel bir aletmiş yani. Hakikaten çok hoşuma gitti. E bu tip uygulamalarda genelde hani fiyat vermek istemiyor uygulamacılar.
Evet.
Sana soralım, yani böyle bir uygulamanın fiyatı ne kadar? Sonuçta piyasada da bir fiyatlama var.
Evet tabii. Bütün ürünlerimiz yüzde doksan dokuz ultraviyole filtrelidir. Bu üst seviyelere çıktıkça bin beş yüz faktöre kadar e, güneş koruması sağlıyor ve yüzde yetmiş ısı kesiyor. Burada mesela Smoke Plus dediğimiz Smoke serisi bizim giriş seviyesi ürünümüzdür. Piyasada en çok tutulan, en çok istenen, talep gören ürünlerden biridir. iki yüz seksen beş artı güneş faktör koruması var. yüzde doksan sekizde U V koruması var. Toplam yansıtan ısı enerjisi en açık tonda yüzde otuz dokuz, en koyu tonda yüzde elliye kadar ısı yansıtma özelliği var.
E sadede gelelim, fiyatları söyle. Tamam, çok güzelmiş, hoşmuş.
Normal hatchback ve sedan araçlarda beş cam için ortalama sekiz yüz T L'den başlıyor Smoke serimiz. Supreme serimiz bin iki yüz, bin yüz, bin iki yüz T L civarında. Supreme üstünde Quantum serimiz var. İçerisinde altın metal parçacığına kadar altın, inokel, krom, titanyum gibi parçacıklar var. Metalize bir görüntü gösterir. O da ortalama bin dört yüz, bin üç yüz, bin dört yüz T L civarında. Onun bir üstü yine Magnum serimiz var. Termal filmdir. Metalize değildir. yüzde yetmişe kadar ısı keser ve bütün serilerimiz için geçerli olan en iddialı olduğumuz konu netlik. Gece görüşünü azaltmaması. Bu konuda çok iddialıyız. Isı kesiminde yine çok iddialıyız bütün serilerimizde.
Peki sen bu aracı hangisini uyguluyorsun şu anda?
Bu araca Supreme kırk iki uyguluyoruz. E, aracımızın sahibi kesinlikle koyulaşma istemiyor.
Hmm.
E, olabilecek en açık tonda ve ısı istemiyor.
Hmm.
Seriler arasındaki fark budur. Seriler yükseldikçe açık tondaki ısı iticiliğimiz artar. Aslında özet olarak budur. Ne kadar açık tonda ne kadar çok ısı itmek istiyorsanız üst serilere çıkacaksınız.
Şöyle bir kartımız var bizim. Q seksen beş artı güneş korumasından bahseden. Bu insan derisini gösteriyor. Burada da bizim en alt seri filmimizin en açık hali var. Renk farkını görüyorsunuz güneş olduğunda. Bu iyice morarıyor. Bu filmi açtığımız zaman burası bir süre sonra morarmaya başlayacak.
Hmm, evet, koyulaştı.
Bu bizi güneşten ne kadar koruduğunu gösteriyor aslında.
Hmm, bir daha kapat. Evet.
Kapattığımızda renk değişimi hemen başlıyor.
Evet, renk açılmaya başladı.
Evet. Bu giriş seviyesi filmimizde bile bu boyutta. Üst serilere çıktıkça bu fark daha da fazlalaşıyor. Örneğin Magnum C X serisinde bin beş yüz faktör korumaya kadar gelebiliyor. Bu Supreme on altı. Şu an e, ısı kesicilerine bakıyoruz. Bu sıcaklık kartı. Güneşten gelen sıcaklığı e, gösteriyor. Direkt güneşe doğru tutuyoruz zaten. Şimdi çekince e, şurası çizgi çizgi halinde belliydi ama şimdi kayboluyor.
Eski haline geliyor. Bak bir de şöyle bir şey yapayım. Benim parmaklarım tabii çok <laughs> güzel bir ısı kaynağı. Görüldüğü gibi buradan da net bir şekilde görünüyor. Eski haline de geliyor.
Filmi evet. Koyduğumuz anda filmin çizgisi belli oluyor.
Süper. Bir önceki kasa C L A. Bu bahsettiğin en üst düzey malzemeyle ne kadar tutuyor?
Ortalama bin T L civarı bir uygulama ücretimiz var.
Evet. Peki ön camda da olacak mı?
Yok, ön camımız yok. Sadece arka cam ve yan camlar.
Doğru. Zaten şurada söylemiştik.
Bazı müşterimiz sunroof'a ve cam tavan özellikle istiyor. Oraya üst serilerimizi öneriyoruz. En güzel noktası perde kullanımını bitiriyor çoğu zaman.
Hı hı.
Mesela benim kendi aracımda da sunroof'ta var ve perdeyi neredeyse kapatmıyorum. En sıcak havada bile o çok büyük fayda sağlıyor.
Evet, süper. Numaranı da verelim. İlgilenen arkadaşlar Kron'la iletişime geçsinler.
Tabii iletişime geçebilirler.
Yani seninle şu an ekranda verdik arkadaşlar. Böyle bir uygulama fiyatına kadar vermiş olduk.
Evet.
İşlem tamam galiba.
Evet, şu an kesimimizi tamamladı.
Bakıyorum. Bütün çizikler ortada. Hepsini güzel güzel çizmiş. Dışından maketle kesip sonra kenarlarını ayıklıyorsun. Doğru muyuz?
Evet, cama yapıştıracağız şimdi buradan sonrasını.
Hı hı. Şu an kenarından fazlalıklarını alıyorsun.
Aynen.
Çıkıyor zaten. Kelebek camın üçgeni çıktı.
Aynen. Aslında biraz daha iyi yerleştirebilirdik. Biraz videonun şeyiyle <laughs> açık bıraktık. Biraz firemiz fazla.
Evet, fireyi daha az verebilirdim diyorsun.
Tabii daha sıkıştırabilirdik.
Geniş bayağı bir.
Biz şu an video için biraz daha rahat çalışalım diye açıkçası fire şeyi fazla bıraktık.
Hı hı. Evet.
Kelebek camlarımız.
Evet, ikisi de çıktı ortaya.
Aynen. Ufak tefek bazı noktalar e, kesilmemiş olabiliyor. E, o yüzden açarken dikkatli olmak gerekiyor.
Jilet gibi çıktı cam. Ön camlar tamam.
Ön camlar ve kelebekler tamam.
Ve kelebek tamam.
Evet.
Ben de diyorum burada niye böyle akmış sular falan. Bunu buraya yapıştırıyorsun. Daha demin ne yaptık zaten benzerini.
Yani arka cam ve en arka cam var burada.
Büyük cam yani.
Burada mikronluk bir kesim var. Biz filmi şuradan kestik ama altındaki şu incecik katmanı kesmedik.
Hmm, o önemli bir nokta. O senin tabii kullanım rahatlığı sağlıyor.
Aynen.
Bu şekilde çalışmanı sağlayan bir durum.
Aynen. Aynen öyle.
Cam filmlerimiz hazır. Şimdi bunları çıkartıp takacaklar.
Normal klasik prosedürümüzü uygulayacağız. Fitilleri temizliyoruz. Camı birkaç sefer temizleyeceğiz. Ondan sonra filmlerimizi alıp buraya yapıştıracağız.
Bu iç kısımları zaten bu şekilde maskeliyorsunuz.
Evet, elektronik düğmelere su gelmesin diye maskeliyoruz. Şu an hiçbir kesim yapmadan filmi alıp direkt aracımızın camına yapıştırdık. Aracın üzerinde herhangi bir kesim yok. Fitillerin üzerinde herhangi bir kesim yok. Hiçbir şey yok. Aracımızın camıyla birebir milimetrik olarak uyumlu.
Evet, bayağı güzel oldu.
Aynı zamanda payları da verilmiş bir şekilde. Mesela buraya fitilin altına girme payı, buranın altına girme payı e, otomatik olarak program vermiş durumda.
Doğru bak. Hem onu orada doğru fitilin altına ittiriyorsun.
Evet. Burası bir santim içinde. Aynen öyle.
O hazır. Yani yaklaşık yerine göre birer ikişer santim paylı.
Tabii.
Mesela burada bir santime yakın ama burada iki üç santime yakın pay verilmiş.
Pay var. Araca göre değişiyor o pay.
Tabii araca göre, yapısına göre.
Aracın yapısına bazı arabada mesela bir santim pay veriyoruz, bazı arabada iki milim pay veriyoruz. Bunların hepsini program kendi ayarlamış durumda.
Süper.
Dediğimiz gibi buradaki en büyük avantajımız Saint-Gobain grubunun bir ürünü olması ve bütün camların çizimi olması bizim için çok büyük avantaj.
Evet, muazzam. Bir de kelebekle farkı çok güzel belli oldu şimdi. Yan yana olduğu için ikisi.
Evet.
Mesela birisi kaplı, birisi kaplı değil şu anda.
En büyük faydası dediğim gibi araç üzerinde kesim yapmamamız.
Doğru. Kesinlikle.
Bunun riskini almıyoruz.
Evet.
Fitilleri veya camı kesme riskini göze almadan işlemleri bitiriyoruz.
Ne kadar iyi usta olunursa olunsun bir, bir yerde bir sıkıntı olabilir.
Evet. Aynen öyle.
Bir de şeyi var, <laughs> yılbaşı süsü gibi bir şey var. O nedir ya?
E, film buradan gelirken e, statik elektriklenme olmasın, statik elektriğini alıp e, topraklama yapması için var bu.
Hmm.
Filmdeki o statik elektriklenmeyi almak için var.
Yapışmaması için.
Aynen, her gelen bir soruyor burada kurdele mi keseceğiz falan filan diye, öyle bir şey yok.
Hakikaten. Ben de öyle zannettim. Kurdele mi keseceğiz?
Aynen.
Peki bu makine ne kadar maliyeti olan bir şey?
Ee, Makine ortalama şöyle söyleyeyim, hani tam net bir rakam vermeyeyim ama on bin doların üzerinde gibi bir rakam.
on bin dolar vay.
Onun dışında aylık bizim e, aidatımız var. Bu yazılımı kullandığımız için aylık bir aidat var.
Hmm.
Onu hiç söylemeyeyim ama e, basit bir yatırım değil.
Yo, iyi bir yatırım ama işte kalite ve zamandan tasarrufla e, önemli bir şey.
Evet, aynen öyle.
Açık söyleyeyim, tabii ki de fiyat benim için de önemli. Yani çok abartı bir şey olmadığı takdirde tercih ederim. Şimdi ben her zaman böyle bir simetri hastalığı olan bir insanım.
Evet.
Orada işte kesilip biçilirken mutlaka kimsenin ustalığına vesairesine bir şey demiyorum.
Tabii.
Sonuçta yıllar boyu bu, bu şekilde yapıldı. Ama böyle bir makina bana fiyat olarak da yaklaşık bir fiyat veriyorsa ben bu makineyle yapılmasını tercih ederim. Yani onu kafamda da böyle şak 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 böyle sanki AutoCAD'de oturmuş gibi hissederim çünkü, biliyor musun?
Aynen. Ya bu makinenin müşterimize herhangi bir maliyet yansıması yok. Yani bu makine olsa da olmasa da fiyatlarımız olur. Zaten biz bayilik olarak çalışan bir markayız. Ee, diğer bayilerde de fiyatlar belli, bizde de fiyatlar belli.
Bu çalışma kafa yapısını gösteren bir şeydir.
Aynen.
Alete, edevata, makineye yatırım her zaman iyidir yani.
Aynen.
Benim gözümde odur. O yüzden şimdi sen hatta teklif ettin, benim araca da yapılacak arkadaşlar.
Aynen.
Sağ olsun ön camları zamanla ben arabayı sıfır aldığımda yetkili serviste yaptırmıştım. Böyle daha kaliteli, şöyle işte senin anlattığınla, hatta şundan yapıyoruz değil mi? Bir öncekinden.
Evet, Supreme serisi.
Aynen.
En orta orta segment bir ürünümüz ama piyasa ürünlerinden tabii ki çok üst seviye.
Evet, onu ben de bir deneyeceğim bakalım. Böyle hafif yeşilimsidir zaten Volkswagen grubunun.
Aynen. Supreme serisi Volkswagen grubuyla en uyumlu renklerden biridir.
Hediyen için de teşekkür ederim bu arada.
Ne o, ne demek?
Evet, kıyak geçtin bana.
Estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Puslu bir görüntüye dayanamadım. Onu değiştirmemiz gerekiyordu.
Doğru, puslu.
<laughs>
<laughs> Bir ara bu cam filmiyle ilgili yok yasal süreç bilmem ne, herkes uygulayamayacak falan dediler. Nedir onunla durum?
Bu bazı standarda koymaya çalışıyorlar şu an filmleri. Bununla ilgili bir tasarı var diye biliyoruz ama ne kadar ilerledi, ne boyutta açıkçası emin değiliz. Bu Cilt Kanseri Vakfı vesaire birçok yerin onayı olması gerekiyor bu cam filmler için.
Hmm.
Bizim birçok vakıftan onaylarımız var. Cilt Kanseri Vakfı vesaire.
Ha, Skin Cancer Foundation falan diye de söylemiş.
Aynen. Aynen. Ee, çünkü cam filminin şöyle bir olayı var. Cam filmini biz içeriden yapıyoruz. Sonuçta içeriden olmak zorunda ve güneş geldiğinde içerisinde ne ediyor belirsiz olan filmlerin çıkardığı kimyasalı biz soluyoruz.
Hmm.
Aynı zamanda güneş ışığını kesmediği sürece biz zaten güneşin kanserojen şeylerine maruz kalıyoruz. Ultraviyole ışınlarına şu bu. Bizim işte en üzerine basa basa söylediğimiz nokta bu. Cam filmi aslında artık dünyada bir ihtiyaç. Çünkü güneş ışınları artık çok farklı noktada, ısınma çok farklı bir noktada. Araçların içerisine bindiğiniz anda alev gibi oluyor artık.
Hem dediğin gibi işin sağlık tarafı var.
Aynen.
Bir de insanlar da arasın, aracın içi böyle akvaryum gibi görünsün çok istemiyorlar açıkçası.
Aynen. Mahremiyet konusunun mesela sadece bizim için geçerli değil, Avrupa'da da, dünyada da mahremiyet konusu önemli bir konu.
Dünyada da.
Ee, insanlar en kötü arabaların arka camlarının karartılmış olmasını istiyor. Zaten orijinalde de birçok araba karartılmış geliyor. Orada da şöyle bir şey var. Mesela sıfır araç alan müşterilerimiz genelde ön iki cam için istiyorlar. Biz de orada şu tavsiye veriyoruz. Arka camlarınız karartmalı ama orada herhangi bir ısı iticiliği veya sizi işte ultraviyoleden koruyucu bir filtre yok.
Ha, o da var.
O yüzden hani şu anki mesela serimiz açık bir seri. Arka camları en azından en açık seriden yapalım, önünü arkayı dengeleyelim ve orası da en azından filtre olsun istiyoruz. Çünkü arkada genelde çocuklar ve küçük bebekler bu şeye maruz kalıyor.
Doğru.
Onların cildi daha hassas.
Şimdi benim araç mesela fabrika çıkışı arka cam ve arka kapı camları normalde kendi renkli.
Evet.
Onlarda yani bu böyle bir koruyuculuk yok mu?
Yok hayır, onlar sadece mahremiyet, yani hani görüntü olarak var.
Öyle mi? Bir koruyuculuğu yok yani.
İçeri daha az gözüksün diye. Aynen.
Şimdi işkillendirdim beni.
Filtrasyon olarak. <laughs>
Onları da yap bari. <laughs>
Olur yapalım, ne demek abi, yaparız.
Böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben de açıkçası bilmiyordum. Açık söyleyeyim. Yani ben sonuçta renklendirilmiş cam. Onlarda da benzer özellikler olduğunu düşünüyordum ama tabii ki de benden daha önemlisi çocuğum mesela kendi açımdan.
Evet, aynen.
O yüzden e, önemli bir konu gerçekten.
Önemli bir konu. İşte bu yasal süreç bittikten sonra bu tarz markaların yarattığı hologram diyeyim, onaylı şeyler istenecek diye söylene, söyleniyor.
Bakın arkadaşlar.
Bizde bunların hazırlıklarının hepsi tamam. Yani her yarın bile bir yasal geçiş olsa bizim tüm hazırlıklarımız tamam. Garanti belgelerimiz var. Zaten en kötü filmimiz on yıl garantili. on yıldan ömür boyu garantiye doğru gidiyor bizde e, garanti şekli. E, aynen.
Olay olmuştu ya, hatırlıyorum da böyle yani. İnsanlar hiçbir şeye tepki göstermeyen insanlar cam filmi konusunda herkes tek yürek olmuştu.
Aynen. Cam filmi biraz bizim kırmızı çizgimiz.
Evet, resmen insanların, Türk insanının kırmızı çizgisi olduğunu ben orada anladım. Bu arada biz tamam aracı çektik de neyle çektik ki onu söylemedik arkadaşlara, merak eden olmuştur.
O da e, Clear Shield Pro Hydro diye geçen bir ürünümüz. O konuda çok güveniyoruz malzememize. Zaten aracı çekme fikrini de o yüzden ben sana söyledim. Çünkü ben o malzemeye esnettik, şu oldu, bu oldu. Açıkçası çekeceğinden emindim. Bu arada bu programımızda bizim e, Clear Shield'la ilgili de bir çizimlerimiz var. Mesela burada Auto Window'dan şuradan Clear Shield'i seçtiğimizde biz e, kaputtur, çamurluktur vesairedir. Bakalım.
Yani sen diyorsun ki ben aracı da bu şekilde her şeyi şablonlu bir şekilde, hazır bir şekilde keserek sadece cam filmi de aracı da kaplayabiliyorum.
Burada cam filmi kadar yoğun her araba yok ama birçok araba var.
Mesela benim Amarok var mı merak ettim.
Bakalım.
Tamam. İşte arazi veya işte kötü şartlarda kullanılan araçlar olabiliyor.
Amarok yok mesela, C C var, Tiguan var.
Amarok yok değil mi?
Tiguan'ın Tiguan var mesela.
Bakalım neler var Volkswagen grubunda. Tiguan var. Ha, Tiguan'ın bütün parçaları bu şekilde.
Aynen. Burada e, otuz altı inç, yirmi dört inç olarak malzemelerin esneme payı var bu şeffaf hmm. malzemelerde. Ona göre sizin burada payları vermiş. Burası biraz daha teferruatlı aslında. Bunu biraz daha farklı çalışıyoruz. Denemesini yapmadık ama şablonlar var. Mesela ön tamponun şablonları var. Özellikle farların şablonları var. Onlar falan büyük avantaj. Mini Cooper'ın mesela normal folyo da kesebiliyoruz burada. Mini Cooper'ın şeritleri otomatik kenarları falan kesilmiş halde var. Ee, birçok şey bulunuyor programın içerisinde. Devamlı güncelleme geliyor. Aynı zamanda bizim gibi kullanıcılar da buraya e, çizimlerini yükleyebiliyorlar. Mesela atıyorum ben bu C L A için bir tasarım yaptım.
Hmm.
Bunu buraya yükleyip burada bu Computer Cut programını kullanan diğer kişilere paylaşımı açabiliyorum veya onlar aynı şekilde bize açabiliyor.
O da güzelmiş.
Biz burada aslında bir topluluk olarak da kullanıyoruz bu programı.
Hmm, o da güzelmiş.
Evet.
Anıl, gerçekten çok daha kısa sürede bu iş toparlandı.
Evet, aynen öyle.
Eline sağlık. Filmler de gerçekten hoş oldu. Bir de senin detayların çok güzel.
Evet.
O camlara takıyorsun ya, iki üç gün boyunca açmayınız.
Aynen.
Arkadaşlar kendisi düşünmüş, çok da güzel bir detay.
Aslında kendim için düşündüm. Çünkü arabaları çıkarırken hemen bası veriyordum. Kendim için düşündüm aslında.
Aynen.
Sonra da aynen.
İster istemez ben de cam filmi vesaire yaptırsanız da şöyle bir eliniz gidiyor ya. Ay Allah falan ya işte onu unuttum falan. Onu engellemek için böyle hoş bir detayla gelmiş.
Aynen öyle.
Hologramımızı da koyduk. Ürünün orijinal olduğuna dair bir hologramı var.
Evet.
Her şey tamam. Yani bu, bu sayede bunu da göstermiş olduk.
Tamam, evet. Şu an biraz e, baloncuklar var. Onlar birkaç gün kuruyacak. E, hani resim videoda çıkabilir. Arkadaşlar şey yapmasın. Birkaç gün sonra net bir şekilde net bir şekilde ortaya çıkacak.
Birkaç gün sürer diyorsun.
Filmlerimiz metalize olduğu için kuruması birazcık zaman alıyor.
Evet.
Ama bir iki gün sonra tertemiz bir şekilde ortaya çıkacak.
Evet. Güzel iş. Bu tamam. Bu arada Anıl dedi ki ya abi şunu da çıkartalım. Bu P V C kullanılmış. Artık zarar da vermiştir belki dedi ve arkadaşlar şu anda onu söküyor. Güzel bir iş oldu arkadaşlar. Ben bu bahsettiğimiz, size gösterdiğimiz alet gerçekten çok beğendim. Benim kafama çok uyan bir makina. Sana da hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Umarız arkadaşlar da beğenmişlerdir içeriğimizi arkadaşlar. Hakikaten güzel. Sana da tekrar hayırlı olsun diyorum ve hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar umarız videomuzu da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.